Herkese merhabalar değerli YouTube izleyicilerimiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ee, biz de bugün bahçeye çıktık yine. Şöyle güzel bir açan nar ağacımız var arkadaşlar. Bunu göstermek istedim öncelikle size. Hemen altında lahanalarımız var.
Evet.
Bayağı da büyümüşler.
Kocaman olmuşlar.
Şöyle.
Merhabalar.
Eda Nur'umuz da burada. Biz ne yapıyoruz bahçede arkadaşlar? Şöyle hemen gösterelim. Semizotu arkadaşlar, ama bunu, bu semizotunun başka bir cinsi. Buna pirpir diyorlar. Semizotu böyle aşılanmış oluyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Bu aşısız kendiliğinden çıkan,
Biz bundan bir tane alıyorum.
bahçede her sene çıkıyor arkadaşlar.
Niye?
Çok vitaminli bir bitki olduğunu duymuştum bunun. Ben bunu topluyorum. Bu normal semizotuna göre biraz daha mayhoş oluyor. Yemeğini yapıyorum arkadaşlar. Böyle yoğurtlu, sarımsaklı yine aynı şekilde. Çok güzel oluyor. Bundan toplayacağım. Tazecik, daha yeni böyle büyümüş, tohuma geçmemiş hemen arkadaşlar. Şu gövdeleri bile şu anda tazecik. Hava da çok sıcak. Şöyle sarımsaklarımız da yatmış arkadaşlar. Sapları kuruyunca bunları annem topluyor. Şöyle çıkanlardan topluyorum arkadaşlar.
Evet, annem topluyor. Kameraman ben oldum şimdi de. <laughs>
Çok fazla çıkmamış ama çıkanlar yeterli şimdilik bize.
Anneciğim bunların ismi ne?
Ben videonun başında söyledim Eda'cığım, bu semizotunun bir cinsi ama buna pirpir diyorlar. Bu kendiliğinden çıkıyor tarlada.
Ben aslında adını bilmiyorum. O yüzden sordum.
Pirpir.
Pir pir. <laughs>
Pirpir.
Göster bakalım anneciğim. Şöyle poşetimize koyuyoruz.
Şöyle. Evet, toplamamızı buraya koyalım. Normalde bu tarla bu zamanda arkadaşlar bunlarla dolu oluyordu ama çok sıcak. Bir şey ekmediğimiz için de doğru düzgün pek sulama yapılmamış. Yani yapmadık daha doğrusu.
Evet.
Babam da sulamamış öyle çok. O yüzden bunlar çok çoğalamamış.
Annemden bilgiler.
Öyle söyleyeyim.
Annemden bilgiler.
Normalde çok oluyor bunlardan burada.
Anneciğim bak burada da var. Şöyle göstereyim. Yakından görün.
Hatta annem bunlardan toplayıp bir sene böyle buzluğa falan da atmıştı.
Bu arada anneannemin videolarını da izleyelim.
Edanur anneannesinin videolarını izliyor çünkü.
Evet.
Size de tavsiye ediyor izlemenizi.
Melek Duru diye. <laughs> Onu çok seviyorum. Hey anne, hayat nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor Edanur'cum. Senin hayatın nasıl gidiyor?
Benim de gidi- güzel gidiyor.
Bazılarında sanki bit oluşmuş şöyle ya.
Evet. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Yoruma yazabilirsiniz isterseniz.
Bir de şurada şöyle bir tane kaldı. Bundan da biraz alalım Eda'cığım.
Burada az az çıkıyor çünkü daha bunlardan ekemedik bu sıcakta.
Aşkım bunlardan biz ekmiyoruz. Bu kendiliğinden çıkıyor ya bebeğim.
Bilmiyordum, bunu da yeni öğrendim.
Az önce söyledim Eda'cığım. <laughs> Bu kadar çıktı arkadaşlar. Biraz daha toplasak sağda solda var ama bu yeterli. Burada da şöyle nanelerimiz çıkmış arkadaşlar. Bunlardan da birazcık alacağım.
Çimenle nasıl tutacağım? Güzel yaparım.
Aslında bundan daha çok vardı burada da.
Evet ben
Hatta şöyle. Şurada dolu. Şurada da vardı naneler. Bunları annem toplamış kurutmak için. Ben şöyle arada çıkanlardan
orayı suyla doldurmak.
topluyorum.
Eda su kalmadı. Ne? Su kalmadı. Nasıl su kalmadı? Gel. E var ya içinde. Aa. Eda gel.
Burada da annem bezelyeleri toplamış arkadaşlar. Böyle kenara doğru yığmış. Kurusunlar diye tohumluk bunlar.
Ben de böyle geleyim devam.
Böyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bunlar tohumluk, bunları seneye ekecek buraya.
Eda koy.
Şöyle kurumuş bunlar. Zaten bu sene ekemediği için olmamıştı. Bahçedeki cevizler de büyümeye başlamış arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen dışarıdan geldik. Semizotlarımı, yani pirpirlerimi diğer ismiyle, bunları sirkeli suya koyacağım arkadaşlar. Hem şöyle elimle temizliyorum. Beğenmediğim yerlerini atıyorum. Hem de bıçak değdirmeden bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Şuraları da çok taze olduğu için sap kısımları atmıyorum. Onları da doğruyorum.
Bunu sadece yapraklarından da yoğurtlu salatasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani haşlamadan. Bunu haşlayıp da yapıyorum ben. Haşlamadan da yapıyorum. Mesela babam bunun haşlanmış şekilde yoğurtlamasını sever. Ama ben çiğ olarak da kendi yapıp tüketiyorum. Tabii bu normal semizotuna göre biraz daha ekşi, mayhoş bir tadı var. O yüzden aslında şey yemeği daha güzel oluyor. Ama hava çok sıcak. Ben sarımsaklı yoğurtlu yapmayı düşünüyorum şu anda. O yüzden bu şekilde hepsini temizleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, semizotumun hepsini güzel doğradım. Ellerimle parçaladım daha doğrusu, söylediğim gibi size arkadaşlar. Şimdi bunun içine sirke dökeceğim. Benim sebzeleri yıkamak için kullandığım şöyle bir beyaz sirkem var arkadaşlar. Hemen bundan dökeceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle topladığım naneleri de aynı şekilde kaseye aldım. Bunun içine de sirke koyacağım arkadaşlar. Su koydum. Buna da sirke koyuyorum. Sirke içinde ne kadar böcek, toz, gübür varsa hepsini suyun üstüne çıkarıyor arkadaşlar. Böylece daha temiz bir şey yemiş oluyoruz. Bunu böyle bir on beş yirmi dakika suyun içinde bekleteceğim. Böcek, artık ne varsa hepsi çıkacak. Böyle biraz bekletiyorum. Evet arkadaşlar, semizotlarımı bir güzel yıkadım. Neredeyse dört beş su yıkadım arkadaşlar. Ondan sonra yıkarken de bunları yine ikiye ayırdım ben. Yapraklı olan kısımları bu şekilde ayırdım. Daha çok saplı olan kısımları da bu şekilde ayırdım. Saplı olan kısımları şu anda ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum ama e, bunları haşlayarak e, yağlı, limonlu salata yapabilirim. Ama şu anda yapacağım benim şu yapraklı kısımlardan yoğurtlu salatasını yapacağım arkadaşlar. Hemen yoğurdumu hazırlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, hemen sarımsaklı yoğurdum için sarımsaklarımı doğruyorum.
Siz rendeleyebilirsiniz. Ben daha pratik olsun diye bu şekilde yaptım. Hemen üstüne birazcık tuz serpeceğim. Şöyle. Şöyle bardakla da ezeceğim arkadaşlar. Sarımsaklarımı bu şekilde ezdim arkadaşlar. Pratik bir şekilde size de tavsiye ederim. Bu tamam. Ben yoğurdumu koyacağım içine. Yoğurdumu da buraya almıştım. Bunun içine mayonez de sıkacağım arkadaşlar birazcık. Şöyle biraz da mayonez sıktım. Ee, ateşe tavamı koymuştum. Tavada biraz e, ceviz, ceviz içim var arkadaşlar. Onu böyle güzelce kavuracağım. Hatta size de gösterelim. Evet arkadaşlar, burada pirpirim için ceviz içi kavuruyorum. Bunun içine kırmızı toz biber, e, pul biber koyacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz tabii ki karabiber, nane ekleyebilirsiniz. Evet, cevizlerim kavruldu arkadaşlar. Hemen şöyle pul biber, kırmızı biber karışımımı atıyorum içine. Evet arkadaşlar, cevizimi de hemen bunun üstüne döküyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pirpirimiz hazır. Sarımsaklı yoğurt yaptık. İçine biraz mayonez kattık. Ondan sonra ceviz içimizi de yağda bir güzel kızarttık. Ve üstüne ekledik. Yiyenlere, deneyenlere şimdiden çok çok afiyet olsun arkadaşlar. Siz tabii ki dilerseniz bunu cevizsiz de yapabilirsiniz. Hatta semizotunu haşlayıp, yani pirpiri haşlayıp da yapabilirsiniz. Biz bugün bunu bu şekilde tercih ettik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetler olsun. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın.
Görüşürüz.